Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şakir hoş geldin. Gel otur şöyle. Bundan sonra ben biraz daha. Öbürü ne yapıyor?
Başkanımıza bakalım. Başkanlar.
Çok güzel bir davranış sergilemişsin. Bazen insanlar zanneder ki beni kimse görmüyor ama şimdi şehrin her tarafı kamera. Sen buna enaniyet göstersen, aldansan, aklından bir şey geçseydi, cebine koysaydın, öbür tarafta bakacaktın ki kamerada adam bulacaktı bir şekilde. Ne olacaktı? İtibarın zedelenecek, bak işinden olacakken bugün örnek insan oldu. Demek ki dürüst olmak, ahlaklı olmak bu kadar kıymetli.
Şöyle bir de
Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün kıymetli personeli Şakir Hatipoğlu bizleri gururlandırdı. Zaten bu davranışla kamu personelinin sahada nasıl davranmasının gerekliliğini de aynı şekilde örnek bir davranış sergileyerek sağ olsun tekrar göstermiş oldu. Biz de Ünye Belediyesi olarak bu kardeşimizin böyle bir örnek davranışından dolayı mutlu olduk, gururlandık ve kendisine bu davranışından dolayı da yürekten teşekkür ediyorum. Ve teşekkür ettiğim kardeşimi de aynı zamanda küçük de bir hediyeyle en azından onurlandıralım. Onun bu güzel davranışını da en azından belli bir armağanla teşekkürümüzü taçlandıralım istedik. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz biliyoruz yerel yönetim olarak çalışan tüm arkadaşlarımızın aynı zihniyette, aynı davranışı sergileyecek ekip olarak çalıştığımızı biliyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Ama bugün ortaya çıkan bu neticeyi de aynı zamanda kardeşimiz üzerinden taçlandırarak örnek davranışın da ödüllendirilerek teşvik edilmesini hep birlikte sağlamış olalım diye kardeşimizle bir araya geldik. Seni tebrik ediyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.